Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet, ofiste topladığım son bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Galatasaray'ın transfer gündemini konuşacağım ve yarın çok kritik bir maç var, Molde maçı. Galatasaray'ın Molde maçını kazanması ve tur atlaması durumunda Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalacak ve bu da aslında transferde önemli hamle yapılmasına sebep olacak. E, izlerken de abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu hafta çok kritik bir hafta. Bu hafta Galatasaray'ın iki tane transferini açıklamasını bekliyorum. E, bununla ilgili şöyle sizlere bilgi aktarmak istiyorum. Galatasaray Molde'yi yenerse Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalacak. Ve otuz bir Ağustos'ta da biliyorsunuz Perşembe günü Şampiyonlar Ligi kura çekimi var. Ve bir Eylül'de Avrupa'nın birçok ülkesinde transfer dönemi sona eriyor ve daha sonra da fırsat transfer dönemi başlamış olacak. Ama burada kritik süreç dört Eylül. Çünkü dört Eylül'den sonra Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'ne herhangi bir liste veremeyecek. dört Eylül'e kadar Galatasaray U E F A'ya Şampiyonlar Ligi listesini, kadrosunu bildirmesi zorunlu. Bu kısa notu verdikten sonra şunu söyleyelim. Galatasaray Molde'ye geçmesi durumunda da Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalacak ve gruplara katıldığı için de yaklaşık otuz iki milyon euro para kazanmış olacak. Gelir ayak bastı parası ve katsayısıyla beraber otuz iki milyon euro mükemmel bir para kazanacak. Kazandığı maç başı iki nokta sekiz milyon euro ve çıktığı takdirde gruplardan çeyrek final, yarı final derken Galatasaray'ın hedefi altmış yetmiş milyon euro gibi bir gelir elde etmek Avrupa'dan. Bu da güzel bir aslında maddi gelir demek. Şimdi Molde maçı için sizlere dün şunu söylemiştim. Molde maçına tribünlerde bir yıldız futbolcu görebilirsiniz. Bu da Sergio Ramos olabilir. Galatasaray Sergio Ramos'la her konuda anlaşma sağladı. Bunun aslında sürpriz, bunun bu güzel haberi sizlere dün aktarmıştım. Galatasaray Ramos ile altı buçuk milyon euro yıllık maaş konusunda anlaşma sağladı. Ama bu maaşın yüzde yetmişini kadar sponsorlar karşılayacak. Bu sponsorların, e, bu maddiyatı karşılamasından dolayı Galatasaray'ın kasasından çok fazla para çıkmayacak. Yani kasasından en fazla Galatasaray'ın üç milyon euro kadar bir, e, para çıkmış olacak. Çünkü çok fazla tepki var. otuz yedi yaşındaki bir futbolcuya bu kadar para verilir mi? Ama bunda sponsorlar devreye girdi ve, e, Ramos'un yıllık maliyetini karşılayacaklar ki Ramos çok büyük bir, e, prestij, çok büyük bir reklamdır aslında Galatasaray için. E, Ramos'un gelmesi o deneyim, Şampiyonlar Ligi havasını solmuş, birçok başarıya imza atmış bir futbolcu ve bu sayede Galatasaray'a da çok şey katacağını düşünüyorum. E, daha öncelerde söylediğim gibi yani Ramos'un gelmesi demek, e, Nelsson'un ayrılığı anlamına geliyor.
Nelson gidecek. Onun yerine de bir tane stoper takviyesi yapılacak. Şu anda ilk aday Davinson Sanchez. Yani Davinson Sanchez, Ramos, Abdülkerim Bardakçı ve Kaan Ayhan dörtlüsüyle Galatasaray lige ve Avrupa'ya devam edecek. Emin Bayram konusunda Stoke City'nin teklifi var on iki milyon euro ama Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne verdiği listede altyapıdan futbolcu yazmak zorunda. Bu yüzden henüz net bir karar vermiş değil. Çünkü Yunus Akgün'ün Leicester City'ye gitmesinden dolayı burada e, Emin Bayram'ı tutmak istiyor Galatasaray. Yine Efe Akman'a da Roma'dan yedi buçuk milyon euro teklif geldi. Daha önce beş milyon euro resmi teklif gelmişti. Yine Haber bin dokuz yüz beş aracıyla ilk duyan sizdiniz. Ve bu teklifi e, Galatasaray geri çevirmişti. Roma teklifini yedi buçuk milyon euro yaptı. E, Galatasaray yine bu teklifi kabul etmedi. Şimdi biz bunları söyledikten sonra işte bazı Fenerbahçeli amigolar işte Efe Akman kim de yedi buçuk milyon euro ediyor. Kardeşim sakat oynamayan Arda Güler için Real Madrid otuz milyon euro verdi. E, Efe Akman dediğimiz futbolcu da Avrupa'nın birçok takımı tarafından takip edilen potansiyeli yüksek bir futbolcu ki Zaniolo transferinde Roma dedi ki biz istersek eğer Efe Akman'ı alabiliriz. Böyle bir madde koydurdu. Yani Galatasaray örneğin X bir kulüple on beş milyon euroya anlaşırsa Efe Akman konusunda öncelik Roma'da. Roma'ya danışması lazım. Biz Efe Akman'ı on beşe veriyoruz. Siz alacak mısınız? Öncelik sizin. Roma isterse başka takımın verdiği teklifi verip alabilir bu konumda. Yani Efe Akman dediğimiz futbolcu potansiyeli yüksek bir futbolcu. Yani Fenerbahçelilerin e, Efe Akman'ı kötülemesini henüz anlayabilmiş değiliz. Şimdi sizlere daha öncesinden e, aktardığım bir e, bilgi vardı. Leo Dubois'un ayrılması durumunda Galatasaray bir sağ bek transferi yapacak. Galatasaray çünkü e, sol bekte Kazımcan'la Angelino bir şekilde götürür. Sağ bekte Raşit, e, Sacha Boey'nin olmadığı durumlarda şimdi Kaan Ayhan'ı oraya çekebilirsin ama ne kadar katkı sağlayabilir? Ali e, Turap Bülbül için de henüz e, hani güvenebilir miyiz bilmiyorum. Potansiyeli yüksek bir futbolcu ama yüzde yüz güvenebilir miyiz bunu bilemiyoruz. Bundan dolayı da işte dediğimiz şeye geldik. Galatasaray sağ bek transferi yapmadan Leo Dubois'u bırakmayacak. Bu yüzden Leo Dubois'u tutuyor Galatasaray. Hani Leo Dubois için şu ana kadar çoktan gitmiş olması gerekiyordu. Çünkü çok fazla teklifler var Leo Dubois'a. Galatasaray e, Zeki Çelik, Roma forması giyen e, futbolcu Zeki Çelik'i transfer etmek istiyor. Görüşmeler devam ediyor. Eğer Zeki Çelik transferi gerçekleşirse Leo Dubois'un gidişine izin verecek. Galatasaray Leo Dubois'un da e, gidişinden yaklaşık üç dört milyon euro kadar bir bonservis bedeli kasasına koyacak. Bunu da söyleyelim. Şimdi gelelim sekiz numara. Yani hızlı hızlı gidiyorum ki çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. sekiz on dakikada anlatmak istiyorum bu bilgileri. Şimdi sekiz numara konusunda E, Galatasaray e, dediğim gibi Avrupa'ya hani sarmaşık gibi yayılmış durumda. Fırsat transferi kolluyor. Şimdi Ndombele sanki yeni bir isimmiş gibi konuşulmaya başladı. Ndombele yeni bir isim değil. Ndombele'yi Galatasaray e, istese çoktan alırdı bu transferi ama daha iyisini istiyor Galatasaray. E, Guendouzi Lazio'ya gitti biliyorsunuz. Şimdi Amrabat için Manchester United ilişkisi devam ediyor. Eğer United e, Amrabat'ı almazsa orada e, biz devreye girebiliriz. Bu da biraz böyle iki Eylül'ü gösteriyor veya bir Eylül gecesini gösteriyor. Çünkü Premier Lig'de bir Eylül'de transfer dönemi sona eriyor. Ondan sonra iki ve üç Eylül'de Galatasaray e, Amrabat için bastıracak ama sadece Amrabat değil. E, Verratti için Galatasaray Verratti'nin e, haberini bekliyor, cevabını bekliyor daha doğrusu, öyle söyleyelim. Galatasaray teklifini yaptı. Eğer kabul ederse veya e, olumlu dönüş yaparsa bu konuda görüşmeler yapılacaktır. Çünkü Katar ekibi El Arabi de bu transfer için devreye girdi. Burada karar veren kişi Verratti olacak. Şu an çok bir sıcak gelişme yok Verratti konusunda. Bunu söyleyelim. E, olumsuz sonuçlanma ihtimali de yüksek olan bir futbolcu. Gelelim Fofana'ya. Aslında Fofana benim üstüne çok durduğum, yaklaşık on beş yirmi gündür de e, üstüne durduğum, konuştuğum bir futbolcu. Galatasaray Monaco ile görüşmelerini sürdürüyor. Ve sizlere şu bilgiyi vermiştim. Yani Galatasaray'ın yeni sekiz numarası yüzde seksen, pardon yüzde yetmiş demiştim. yüzde yetmiş Fransa'dan gelecek demiştim. E, keza oraya doğru gidiyoruz. Galatasaray e, Fofana için Monaco ile görüşmeye devam ediyor. Bu konuda ısrarcı Galatasaray. Fofana tam aradığımız, tam istediğimiz, tam arzuladığımız bir futbolcu. E, burada tabii ki e, kadro mühendisliğinin doğru yapılması gerekiyor. Çünkü Misio gidiyor. Misio ayrılacak. Misio gittikten sonra bir tane orta saha takviyesi yapılacak. E, Oliveira'nın da gitmesi durumundaki teklifler var. Oraya ikinci bir sekiz numara daha takviye yapılacak ama şu anda hani Fofana, e, Sofyan Amrabat, Verratti bunlar transferin e, zirvesinde olan isimler. Ama Dominguez isminin de şöyle bir detaylı bir şekilde açmak istiyorum. Yani Dominguez konusunda şunu söyleyeyim. E, Bologna forması giyen futbolcu Bologna'dan ayrılacak. Bunu biliyoruz. Hepimiz artık bunu biliyoruz. E, bu konuda Galatasaray e, Dominguez'i üst sıraya koymadı hala. Yani transfer listesinin belli bir sıralaması olur. Dominguez bu sıralamanın üçüncü, dördüncü basamaklarında, alt basamaklarında. Hani De Paul'le beraber, hani De Paul denen o sıralarda. Yani Galatasaray öncelikleri işte Amrabat, e, Fofana gibi futbolcuları transfer etmek. Bekleyip göreceğiz ama bu hafta cumartesiye kadar dediğim gibi iki tane kap bildirimi bekliyorum. Özellikle de Sergio Ramos kap bildirimi olacak ve Ramos'un da artık evi hazır diyebiliriz, İstanbul'daki evi arkadaşlar. E, Çarşamba günü hareketli geçecek. Çarşamba günü güzel bir haber bizi bekliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayınız. dokuz dakikada Galatasaray'ın transfer gündemini sizler için yorumladık. Akşam da canlı yayında hem Molde maçının hem de transferdeki son gelişmeleri konuşacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağı bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.
Gol var sundu.